<laughs> Ay çok güzel bir gündü. Çok mutlu olduğum bir gündü ama çok yorulduk değil mi?
Ay daha ilk günden gece yarısına kadar müşterin oldu.
Ya.
Evet.
Sen var ya sen, kabul et ya da kabul etme.
Hı.
Çok şanslısın, çok.
Ya konuşun böyle de beni de kıskandırın. Ya bir ben göremedim şuraya.
Ay Dumancığım haklısın ama ayak altında kalıp ezilirsin diye seni götürmedik. Bundan sonra kafemin kapısı ardına kadar açık sana. İstediğin zaman gel.
Peki güzel kadınlar geliyor mu?
Aa, hem de bir sürü geliyor, bir sürü.
Oo.
Desene her gün oradayım ben.
<laughs> Ayşegül, Toygar niye hep senin peşindeydi bugün?
Ay evet benim de çok dikkatimi çekti. Ayşegül Hanım, Ayşegül Hanım diye devamlı peşinde dolaşıp duruyordu.
Ya yok canım ya. Niye? O hep öyleydi. <laughs>
İyi de Selim'le çıkmaya başladıktan sonra senin peşini bırakmıştı artık.
Selim mi? Selim'le ben. Kim söyledi onu? <laughs> Ay çok komiksiniz ya. Ay hem çıksak bizim haberimiz olur. <laughs> Çok komiksiniz ya.
Aa,
<laughs> Ay okulda ne kadar çok dedikodu uyduruyorlar böyle. <laughs> Ay, ay Duman, Duman duydun mu? Selim'le ben. <laughs>
bence üzüntüsünü böyle dışa vuruyor. Acaba yarın bir psikiyatra mı götürsek?
Yok, bence kimse bu kadar gerçekmiş gibi davranamaz. Baksana, Selim sanki sıradan bir sınıf arkadaşıymış gibi davranıyor.
Ay çok komiksiniz.
Hı.
Bence bunun altında bir şey var.
<laughs> Selim'le ben. <laughs> İkimiz. Günaydın Selim.
Günaydın. Ayşegül bekle. Biraz konuşmamız lazım.
Aa, ne hakkında?
İkimiz hakkında.
Ha. <laughs> Tamam anladım. Ay biz sanki çıkıyormuşuz gibi okulda böyle dedikodular çıkarmışlar. Ama ben yani takmıyorum. Bence sen de takma. Hatta gül geç. <laughs> Neyse kendine iyi bak ha. Bay bay.
Çıkıyormuşuz diye dedikodular mı çıkarmışlar?
Sen daha gitmedin mi?
Aa, sabahtan dersim yok.
Hmm. Ay yine o tuhaf rahatlama bitkisel çaylarından mı içiyorsun sen?
Ay nesi tuhaf bunun Selda. Nefis bir şey.
Hmm.
Hem herkes içiyor bundan.
İyi de bir tek seninki öyle garip tortular bırakıyor.
Tortu?
Evet, ayrıca bir tek sen kazanda yapıyorsun bu çayı.
Kazan?
Evet, bilmiyormuş ayaklarına yatma Melda. Geçen gün arkanı ben toparladım. Kazanı ortada bırakmışsın. Bütün bitki çayları ortada. Rezalet bir durumdaydı.
Ay Selda ben ortada hiçbir şey bırakmadım. Ayrıca ben suyumu kettle'da kaynatıyorum.
E, o neydi o zaman?
Gece yarısı bu sihri yapacağım. Ve onu sonsuza kadar unutacağım.
Unutma sihrini bulmuş.
Ve de yapmış.
Ha.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.